Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Bitcoin'de çok önemli bir sinyal geldiğini söyleyebilirim. Bu sinyal aslında Kingdicator'ın al yakması arkadaşlar. Dünkü kapanışla birlikte bakın burada mum kapanıyor ve ardından bugün al yaktığını görebiliyoruz. Ve Bitcoin'de şu anda günlük grafikte uzun bir süreden sonra al yaktığımızı söyleyebiliriz. Ve başarı oranı gerçekten yüksek. Yani al yaktığı zaman hareketlerin devam edebilitesi gerçekten çok fazla olabiliyor. Mesela burada rally'nin başından sonuna kadar bizi adeta taşımıştı. Mesela buralarda arkadaşlar gayet güzel hareketler, mesela şurada yine güzel hareketler geldiğini görebiliyoruz. Fakat mesela burada olduğu gibi veya şurada olduğu gibi de hata payı olduğunu söylemek istiyorum. Açıkçası Bitcoin'de baktığımız zaman bu hareketin hafta sonu gelmesi maalesef biraz kötü oldu. Neden kötü oldu derseniz biraz hacim eksikliği var hala piyasada. Yani mesela burada hacimlere baktığımız zaman mesela bir önceki günün hacminden kötü bir hacimle kapatmışız ve anlamlı bir hacim olmadığını söylüyor. Ve şu anki aslında hacmimize baktığımız zaman da yine orta seviyelerde takıldığımızı görebiliyoruz. Bu yüzden aslında maalesef hafta sonları hacimler az oluyor. Geleneksel piyasalar kapalı olduğu için ve Bitcoin'in de şu anda korelasyonu yüksek olduğu için hacim olarak biraz sıkıntımız var. Yani bu hareketliliği aslında hafta sonundan ziyade pazartesine de yaymayı başarırsak hacimli bir şekilde hareketler güzel bir şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Peki ne yapmamız gerekiyor? En basit şeyi yapıyoruz aslında. Yani buradan itibaren takip ettiğimiz şeyler uzun vadeli takipçilerim artık hatırlayacaktır. Bu trendi çizdik ve bunu takip ediyoruz. Bu trend bize bakın burada mesela Bitcoin 24.000'den 20.000'e doğru bir gevşeme yapmıştı. Burada sattırmadı. Çünkü dedi ki hala trend üstündesin. Yine burada arkadaşlar bakıyoruz 24.000'den 22.000'e kadar bir geri çekilme yaptırdı ve sattırmadı. Yine burada arkadaşlar bakıyorum yine 22.000'e bir geri çekilme, yine sattırmadı. Dedi ki bekle. Ve biz şu an bunu bekleyeceğiz açıkçası. Yani bir kırılım gelmediği sürece ana hedefimizin 27-29 olduğunu söylemek istiyorum. Burada RSI trendini takip edeceğiz. Bir kırılım gelmediği sürece yukarıya hedeflemeye devam edeceğiz. Peki en tepeden satma şansımız olacak mı? Mesela şöyle bir hareket gözlemledik ve sonrasında şuradan kırdığını düşünelim arkadaşlar ve burada da RSI trendi kırılsın.
Biz şu lokasyonda satmış olacağız. Yani eğer ki böyle bir hareket gözlenirse, çünkü burada da devam edebilir. Bitcoin bazen arkadaşlar aşırı alış bölgesinde uzun bir süre kalabiliyor. Bu yüzden yine bu trendi takip edeceğiz. Yani ana yörüngemiz aslında ana takip edeceğimiz hedef buradaki RSI trendi olacak. Ve bu kırıldığı zaman zaten direkt olarak sizlere Twitter üzerinden duyuracağım. Yani söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Önemli bir sinyal geldi ve bu önemli sinyali hafta sonundan ziyade hafta içine de yaymayı başarırsak çok daha güzel hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. EMA Ribbon'ı yavaş yavaş kurtarmaya çalışıyoruz. Bollinger Bandına bakmak istiyorum. Hemen Bollinger Bandına bir bakalım. Onda da şu anda aslında daralmalar devam ediyor. Üst bandı çok zorluyoruz şuradan itibaren. Bakalım üst bandı kırabilecek miyiz? Bunu da takip edebiliriz. Ardından Ichimoku bulutuna baktığımız zaman alda devam eden bir Ichimoku bulutu var. Hacimli bölgemizin yine 27-29'da olduğunu biliyoruz. Ve bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Sonrasında bir diğer önemli sinyalin daha geldiğini söylemek istiyorum. Bu da arkadaşlar 3 günlük tabloda bir kırılım daha geldi. Bakın 3 günlük tabloda aslında burada düşen trendi kırdığımızı görebiliyoruz. Bakın şuradan itibaren devam eden ve tamamen burayı kapsayan bir hareket var. Ve burada bir düşen trendimiz vardı RSI'da. Ve RSI'da şu anda bu trend kırıldı arkadaşlar. 3 günlük tabloda trend kırıldı. Peki trend kırıldığı zaman genelde ne oluyor? Mesela şurada takip ettiğimiz zaman güzel bir kırılımın geldiğini görebiliyoruz. Yani güzel bir hareket gelmiş. Ardından sonrasında zaten rally'nin bittiğini ve burada yine bir düşen trend oluştuğunu ve şu anda bunu kırdığımızı görüyoruz. Mesela şurada yine arkadaşlar RSI'de güzel bir düşen trendimiz var. Ve bunu kırdığımız zaman şöyle güzel bir hareket, ardından retest ve sonrasında gayet güzel bir hareket geldiğini görebiliyoruz. Yani 3 günlük tablo bizlere kırılımın geldiğini söylüyor. Bunu da takip edebiliriz. Önemli bir sinyal olduğunu düşünüyorum Bitcoin açısından. Ardından USDT dominansı adına aslında hedeflerimizin genel olarak şurası olduğunu düşünüyorduk. Burada bir W vardı. Bu W'yi kırdıktan sonra ilk hedefimizin burası olabileceğini söylüyorduk. Ve 5.35-4.93 seviyelerini beklemeye devam edeceğiz. Çünkü burası önemli bir kırılım olmuştu arkadaşlar ve buradan yeniden destek alabilir ve Bitcoin'de önemli bir direnç olabileceğini söyleyebiliriz. Yani USDT dominansı buradan dönerse maalesef Bitcoin'de buradan bir düşüş yaşayabilir. Bu yüzden ana seviyemiz 5.35-4.93 seviyesi olacaktır. Sonrasında burada baktığımız zaman da arkadaşlar yine burada sat sinyalinin gayet güzel çalıştığını görebiliyoruz. Ardından RSI trendinin kırıldığını, yine aynı şekilde burada mor bandın altına attığını ve düşüşlerinin devam ettiğini görebiliyoruz. Önemli sinyaller aslında ve 5.35-4.93 bizim için ilk durak olabilir. Bunu tekrardan söylemek istiyorum.
Ardından burada baktığımız zaman hacmin biraz yetersiz olduğunu söylemek istiyorum. Ve 27-29 bölgesi de Bitcoin'de genel hedef olabilir. Çünkü biliyoruz ki Bitcoin bu boşlukları doldurmayı seviyor. Örnek vermek gerekirse burada veya burada olduğu gibi bu boşluklar doldurulur arkadaşlar. Mesela düşüş yönlü olan boşluklar doldurulduktan sonra tam tersi olarak devam ediyor. Mesela yükseliş yönlü olarak da arkadaşlar şurada doldurmuştu. Hemen şurada size bir örneğini göstereyim. Burada bir boşluğumuz var. Bunu doldurmamıştı ve sonrasında tam burada doldurmuştu. Burada doldurduktan sonra da yukarıya doğru bir hareket gözlemlemiştik. Bakalım bu boşluğu doldurabilecek miyiz? Dediğim gibi genelde boşluklar doldurulduktan sonra tersi yönünde bir hareket gelebiliyor. Buna da hazırlıklı olmak gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında burada baktığımız zaman MACD açısından haftalık kapanışa çok az kaldı ve al sinyalinin geldiğini görebiliyoruz. Bu al sinyalini korumamız gerekiyor arkadaşlar. Geçmişte al sinyalleri gayet güzel atakların başlangıcı olmuş. Bakalım bu da olacak mı? Bunu da takip edebiliriz. Ardından burada da yine 28.000 bölgesinin önemli olduğunu görebiliyoruz. RSI'de bir benzerliğimiz var ve RSI'deki aşırı satış konumuna doğru ilerliyoruz. Ve zaten bunu konuşmuştuk aslında. Bitcoin'de böyle bir pik hareketi gelirse RSI'de da bir aşırı satış konumuna doğru ilerleyebileceğimizi ve yine burada yine bir pik hareketi ve aşırı satış ve dıştan gelen direncimizin olduğu noktaya doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Burasının seviyesi ise 28.000 dolar olduğunu tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman likide tarafta 136 milyon dolarlık short'un olduğunu görebiliyoruz. 83 milyon dolarlık da long var. Şu anda baktığımız zaman da küçük bir likidasyon olduğunu görebiliyoruz. Ardından funding rate tarafında ise şu anda longların oranının biraz azaldığını görüyoruz. Yani longlar yine içeride fazla. Fakat arkadaşlar düne nazaran az olduğunu görebiliyoruz. Yani bugünkü mum kapanmadı ama şu an az olarak ilerliyoruz. Bu da bizim için önemli sinyal olabilir. Ardından tek sorun aslında burada minerlar olacaktır. Yani madenciler önümüze taş koyabilir arkadaşlar. Çünkü şu anda bir rezerv biriktirdiler. Bakın görebiliyorsunuz madenciler Bitcoin'i topluyorlar. Ve satış yaparlarsa ki şurada yapmışlar mesela miner rezervlerinin arttığını görebiliyoruz. Ve maalesef kötü bir düşüş yaşamışız. Şurada yine rezervler artmış, kötü bir düşüş yaşamışız. Yani madencilerin aslında satış yapmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Ani hareketlerde onlar da kendilerini korumak adına stop koyabiliyorlar veya satış yapabiliyorlar. Bunlar bizi etkiliyor. Dediğim gibi genel olarak takip edeceğimiz şeyi biliyoruz. Buna göre hareket edeceğiz. Trenden inmeyeceğiz. Tren direkt olarak yoldan dönene kadar bunu takip etmeye devam edeceğiz. Ardından direkt olarak Bitcoin'de arkadaşlar Burada gökkuşağı grafiğine baktığımız zaman da yine mavi aralıkların aslında Bitcoin'de rally başlangıcı olduğunu görebiliyoruz. Yani genelde en dip lokasyonlar mavi ve üstteki açık mavi olduğunu söyleyebiliriz. Bu aralıktan Bitcoin genelde dönüş yaşamış. Bakalım burada yine aynı şekilde bu döngüyü devam ettirebilecek miyiz? Bunu da takip edebiliriz. MVRV Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score'un artık yavaştan buradaki yeşil alandan uzaklaştığını görebiliyoruz. Yeşil alanın bizim için akümüle bölgesi olduğunu, uzun vadeli toplama bölgesi olduğunu zaten konuşuyorduk. Yavaştan bu da buradan çıkmış. Ardından bir yıllık hodl dalgasına baktığımız zaman şu anda %65.79'da ve gayet güzel seviyede devam ediyor. 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar da yataya bağladı arkadaşlar. Artık satış yapmıyorlar. En azından şurada olduğu gibi satışla karşı karşıya değiliz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman burada da farklı bir şey görüyoruz. Uzun bir aradan sonra bakın korku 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 derken şu anda piyasanın nötr seviyeye geldiğini söyleyebiliriz. Ne korku var, ne panik var, ne coşku var. Şu anda nötr olarak devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.